Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Airscape The Fall of Gravity oynuyoruz. Press to start diyor. Bastık hocam. Hemen beklemeden tak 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 tak. Şöyle vuralım bakalım. Aşağı W yön tuşlarıyla anladığım kadarıyla. Oy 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 oy. Oh. Evet, başınızı pır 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 çapır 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 döndürebilecek bir oyun. Amına koyayım, kafam da dönüyor. Lan ne oluyor? Aha, birisi deldi. Oo, beni alma, beni alma. Ben yokum, ben yokum. Ben yokum kanka.
Ne oldu? Beni bulamadın mı? Ara tara tırım tırıs yok değil mi?
Nerede oturuyorsun lan sen? İsmin ne senin?
Aa, beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Burası da okey hocam. Artık gidebiliriz. Bir arkadaş edinmek istiyorum ben. Amına koyayım, kafam döndü. O siktir. Ne oldu? Kaçın. Hayır. Bırakın beni. Çekme lan. Uzaylılar hoş geldiniz. Abi yapacak bir şey yok. Bir daha kaçınılmazsa ne yapacaksınız? Amına koyayım. Bizi kaçırdılar abi. Sometime later. Bakalım bakalım ne olmuş. Evet, yine başımız dönüyor. Bu ne abi? Evet, move diyor. Aha, artık yüzeydeyiz ama kafamızda bir fanus var. Joe, Joe, Joe. Evet, sesi biraz gıcık ediyor ama oyun genel olarak tatlı mı tatlı, güzel bir oyun. Evet, bu checkpoint'imiz oluyor. Joe, Joe, Joe. Oy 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 oy. Şöyle gidemiyoruz. Bu neymiş? Ha, buradan bakın mesela şöyle gidiyor. Buradan şöyle yukarı tuşuna basaraktan. Aa, aa, aa. Evet. beş liralık R P en fazla bu kadar abi. Jest Dice diyor.
Dur bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun sesini bir tık da olsa indirdim. Umarım çok fazla indirmemişimdir. Space diyor, zıplayalım. Oo, güzel güzel. Shift. Aa, Shift'ta hızlanabiliyoruz. Hop hop hop, sakin. Hayır. Evet. Hızlı gitmeyeceğiz arkadaşlar. İlk önceliğimiz bu. Derken uçak jetiyle giden ben. Hop, şöyle aldık onu da, çok güzeliz. Checkpoint'imizi de aldık. Buradan zıplayamamamız mı gerekiyor? Tamam. Aa, ben shift'e basmayı unuttum. Aa, hayır. Hayır. Evet, salak saçma oynamayın arkadaşlar. Oynayacaksanız. Şöyle biraz şey gideceğiz. Bakın rampa yapmışlar bakın. Hop. Hop. Harikayız. Next level abi tabii ki. Biz evet, next dedik abi. Şöyle bir şey geliyor karşımıza. Yukarıda o ne? O ne öyle? Hayır. Beni almadın. Beni almadın. Anasını. Ne oldu abi? A. Hop fake. Ağla.
Ama oradan nasıl açacağım?
Ah. Birazcık bekleyeceğiz. Şöyle üstten aşıttırma. Şurada bir adamın gelecek. Hayır. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop, hop. Harika. Level complete. Ne sandın ya? Evet. Safe zone, Big Flood, Bay dedi. Evet, space'e bastık abi. What the fuck is shit? Oy, oy. Alamazsın bu sefer. Seni lanet. Hop. Şu anda ben burayı ne iki kere oynuyorum. Evet, speedrun. Evet, harika, zorladık. Bunun arkasından gidersem acaba ölür müyüm? Tam derman derken. Evet, harikayız. Tek seferde tek attık. üç.
Bu ne abi? Şuraya mı gideceğiz? Aa. Sihirli Annem'deki şey vardı ya, toprak moprak vardı böyle, anne karnından uçuyordu, sağa sola fırlıyordu. Onun gibi hissettim. Aa. Aa, ne oluyor lan? <laughs> Şöyle. Karın gibi kişnerim gelir, sizi dişlerim. Alalım abi şunu da. Bu neymiş? Aa, iki tane dostum oldu. Gelin. Gelin gidelim. Gelin gidelim. Ölüyorduk. Bekleyin bekleyin, daha fazla var mı? Arkada dostlarımızı bırakmayalım. Ayıp olur. Hayır. Hayır. Hayır.
Oh shit. Here we go again.
Evet arkadaşlar, demek ki neymiş? Dostlar satılmak için. Evet. Burayı da okeyledik hocam. Şuradan hemen yolumuzu alalım. Çünkü bomba patlayacak. Göte gelmeyelim. Bam. Hop. Aa, gelme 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 üstüme gelme. Şuraya geçelim, bomba var. Hop sana bir fake. Hop sana da fake. Evet, bundan sonrasına ee, şöyle e, aşağı düşersek öldük. Şöyle devam edeceğiz abicim. Bir dakika. Şöyle biriktir diyor. Atla diyor. Evet, ilkimizi aldık. Hayır. Eğer yanlış atlarsam. Hop. A, a. Hayır. Evet. Gelin lan buraya, canınıza okuyacağım hepinizin. Tek atmazsam ben de neyim diyecektim. Oraya tek attım en azından. Aynen aynen. Oy. Şimdi şöyle gerdir abi. Yapıştır abi. Aha. Aha tutundu. Checkpoint'ini ver. Harikasın. Şöyle vıcı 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 yapalım. At, atlayalım şunları da. Buradan tutunalım. Gidelim bakalım. Oh shit. Şurada hemen bir tane daha arkadaş var. Buraya atlayacağız. Gerilik hocam. Hop. Hadi bir daha.
Harikayız. O ne öyle? Sen ne yapıyorsun? Evet, adamla denk düşemedik. Büyük ihtimal bunlar bizi kovalıyor mu, çarpıyor mu, ne oluyor anlamadım. Şöyle biraz gerilelim. Hop. Ha, ilk önce aşağı atlayacağız. Hayır. Oh, oh shit. Bir dakika lan, checkpoint varmış amına koyayım. Niye uğraşıyoruz? Heh, ilk önce checkpoint. Sonra şöyle geril. Aa. Evet, atladık sonunda. Aldık abi. O o o o çok güzel. Paça Tokyo. Oh shit. Evet. Enes Batur kaza abi. Zorladık abi. Hadi bakalım. Hadi deli oğlan. Hadi ananı yap. Neyse. Anancılık yapmanın fırsatı. Bence de fırsatı. Zaman değil diyecektim de fırsatı dedik. Evet. Aldık abi. Sonunda. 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 Hop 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 hop. Sakin sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hadi deli oğlan. Hadi ananı ya, dolan. Okey. Mis gibi yapıştırır. Evet, üç iki bir. E, patlayacak mı? Unlock Topus. Bu ne abi? Bakalım hemen. Başarım verdi. Harikasın. Biliyorsunuz başarımları severiz. Bu ne abi? Gidelim bakalım. Ha, checkpoint. Şunlar mı? Ha, parkur. Oo, oo, oo. Çok güzel geçtim ama shift yapmam gerekiyormuş. Ha, burada değil. Ah. Stal geldik abi buraya. Bakalım. Aa, gelme. Aa. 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 Aa, ananı buraya bir speedrun gelir abi şimdi. Çünkü sinirlendim ben. Hop şöyle. Hop şöyle. Evet, harikayız. Burada daha deminki Uğur evlatları var. Bunlar e zorladık. Evet, yine geçtik abi. Bakın bir yerde fark ettiyseniz biraz zorlanabiliyorum. Sonrasında zor.
Oy, oy, harikayız. Girdik abi yine baş döndüren yerlere. Bence easy. O zorladık. Devam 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 devam. Şurada biraz duracağız ve yapıştır git. Oho, oho, bu ne? Şimdi abi bomba imha uzmanı olarak tabii ki değilim. Aa! Bin bir farklı duyguya soktu oyuna bak ya. Evet, devam edebiliriz. Buradan devam edelim. Sağdan soldan. İndir kaldır. Kaldır mı? Kaldır ne demek bilir misin? Gitme.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Dur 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 dur. Aslında bir kurnazlık yapacağım. Evet, işe yaradı. Evet. Hiçbir işe yaramayan kurnazlık. Normalde daha hızlı geçiyordum oraya. Ama burayı zorlamadan geçebiliriz. Harika. Ne oluyor amına koyayım? Atla ne olur atla. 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 Bas. October Rex Quest. Yapıştır abi. İşte budur. on yedi mi? X change. X'e bastığımızda değiştiriyormuş. Basalım abi. Evet, şu anda evrimleşmesi mi gerekiyor? Aa, bir şey olmadı. Enter dedik. X. Tamam. Şimdi şu elemanla bir başlayalım bakalım. Ne yapabiliyoruz? Atla. Ha, süzülebiliyoruz. Bak. Valorant'taki jet'i bilen bilir arkadaşlar. Onun özelliği geldi. Şöyle bir süzülelim bakalım. Şu ne yapıyor? Bu herhangi bir şey yetmiyor buna. Şimdi ne yapacağız peki arkadaşlar? Oho, oho, çok iyi gidiyordum lan. Evet.
Oho. Ben size ne demiştim? Ben bir kere zorlanırım. Sonra da zorlanmam demiştim. Gelsin abi o da. Bu karakterle de bir yapalım. Ee, dur dur yavaş lan, yavaş lan, öyle vurma lan. Oo, oo, oo. Oo, oo. Şöyle daya abi sırtını vur. Buraya dikkat. Yapıştır arkasından. Yapıştır. Yapıştır. Heh. Vur abi. Evet. Speedrun'ımızı da koyduk abi. Şeklimiz şemalimizi de koyduk. Octopi diye başarım geldi. Ama hiçbir şey vermedi tabii ki. Açmıştık. Daha demin niye vermedin o zaman başarıyı? Gavat. Neyse. Buradan da ayrıldık. Şuraya gideceğiz. Buradan gideceğiz. Böyle gideceğiz. Böyle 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 böyle. Gayet güzel. Buralar dolaşacağız ve şuraya gidecekmişiz. Ondan sonrası açılıyor arkadaşlar. Direkt buradan başlatabiliyoruz mu? What the fuck is shit? Ne oluyor? Evet arkadaşlar, geldik buraya. Denedim belli bir süre. Şöyle yapıyorum dedi. Gördüğünüz gibi karakter açık olmadığından dolayı sanırım şöyle mi atlayacağız? Evet, belli bir yerden sonra lazerler birbirini kapatıyor. Ve böylelikle geçebiliyoruz. Aha, yukarıdaki ne? Eee şimdi bura. Ha, bunlar kapanıyor bak, saydam olup şöyle atlayabiliriz. Aa. Bu da taşa değsin.
Seventy-five years later.
Gelecek biraz daha. Bu ne abi? Oy. Oy, ne diyorsun sen ya? Nasıl geçtim orayı? Hadi yeter. Gelme. Git. Git. Oy, geçtim. Geçtim vallahi geçtim.
Nice.
Vallahi bastım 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 vallahi vallahi. Dur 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 dur. Ne yapıyorsun amına koyayım? Tamam, şöyle bir asansöre bindik. Nereye gidiyoruz? Götür beni gittiğin yere. Oha, ne oluyor oğlum? Bir dakika, şurada ölelim zaten, buraya doğacağız. Orayı daha stresini yaşamak istemiyorum.
Neden bunlar var? Neden? Neden? Hop şunu şöyle. Şunu şöyle aşıttıracağız. Yeter be. Oho, ne oluyor lan? O boost'u nerede aldım ben? Bas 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 bas. Koy amına koy. Siktir et. Evet. Back to map dedik abi. Burayı açtık. Geçebiliyor muyuz? Evet, olmuyor arkadaşlar. Burayı tek tek böyle geçmeniz gerekiyor. Bu oyun da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Oynamamı istediğiniz oyunları aşağı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca her akşam saat dokuzdan sonra olan yayınlarımızı da hepinizi beklerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.